Taner Bey iyi aşçısın sen.
Şurada bir kıpırdama var. İşte bu. Vay vay vay.
Çok teşekkürler. Elinize sağlık. Çok basit.
En güzel, en mutlu günler sizlerle olsun. Bugün Özgür Bey'le yabani tavuk avına gidiyoruz.
<laughs> Doğru. Yabani tavuk.
<laughs> Yabani tavuk. Biz avcıyız Özgür Bey.
Doğru. Aç kalmayalım.
Yani aç kalmayalım ne yabani tavuk vuracağız. Çünkü Ocak ayının sonlarında Soros'a yabani tavuk geliyor. Bakın gidiyoruz şimdi inanılmaz bir yoldan. Yabani tavuk vuracağız. Çok güzel bir yemek yapacağız. Avcı yemeği. Avcı.
Hadi bakalım. Taner Bey iyi aşçısın sen.
Baba vuralım. <laughs> Vurursak yapacağız. Vuramazsak torototo. Ama çok güzel böyle parmaklarınızı yiyeceksiniz beyefendi. Bu yol ne böyle ya? Batmasın karavan. Beyefendi şuradan gideyim de. Vay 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 vay. Özgür Bey.
Buyurun Taner Bey.
Hazır mısınız?
Hazırım ben. Hem de çok açım.
<laughs> Yemek yemediniz mi?
Sabah kahvaltı etmiştim.
E tamam şimdi o zaman beyefendi hazırlanın.
İnşallah.
Bir 3 saatlik yolumuz var.
<laughs> Akşam olur o zaman.
<laughs> Tabii akşam oradayız. Yolda maşallah tam offroad yolu. Özgür Bey ne kadar oldu yola çıkalı?
Bir saat oldu Taner Bey. Yeter artık, bir yerde duralım. Bak çok güzel yer var. Şu ovaya inelim.
Manzara. Dur o zaman karavanı şöyle çekelim, bir manzaraya bakalım o zaman. Bak burada birisi ameliyat etmiş ha. Görüyorsun değil mi? Bak. Yine denyolar dolu. Daha iner inmez bak hep benim karşıma çıkıyor. Ameliyat olmuş beyefendi burada. Yemişler, içmişler, atmışlar yine. Manzaraya tam domuz yeri burası biliyorsunuz değil mi?
Tüfek yanınızda mı? Domuzlara yem olarak gitmeyelim.
Şimdi bana diyorlar ki drone'u niye çıkarmıyorsun diyor domuz avında. Burada domuz avında drone mu çıkarılır Allah aşkına? Domuzu göremezsin ki bu sık çalıkların içinde. Görebilir misin beyefendi?
Göremezsin ya.
İmkansız yani. Zaten domuz avında ses çıkmaması lazım. Gelin şurada tepeye çıkalım. Beyefendi. Bakalım ne oluyor ne bitiyor.
Aşağıdakiler ne yapıyor?
Bakalım. Vay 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 vay. Yerimiz iyi.
Burada var mıdır yaban tavuk?
Şu aşağıda var. Avcılar gidiyor. Eldivenleri de buraya bırakmışız.
Araç bin.
Araç bir tüfek omuza. Hadi gidiyoruz.
Give it to me.
Özgür Bey hoş geldiniz beyefendi. Buyurun.
Sağ olun. Buyurun.
Buyurun beyefendi. Buyurun.
Hadi başlasın. Av başlasın.
Av başlasın. Batma tehlikesi de geçirdik de onu çekmedim. Offroad aracıya bu. Baksana bir girdik <laughs> şeylere. Saplandık ama çekmedim. Her şey çekilmez kardeşim. Evet. Hazır mıyız? Avımızı şurada yapacağız efendim. Bak şurası var ya.
Şimdi
Karşısı. Uygun mu sizce?
tüfek falan var mı?
Her şey var <laughs> beyefendi.
İyi hadi.
Benim tüfeğim var da <laughs> size de tutun. Size sürprizim var. Benim tüfek burada. Tavuk tüfeği. Kara tavuk.
Onun için özel mi bu?
Bu tabi bu özel. Tüfekçi bunu sattı ya.
Beğendim.
Fabrika <laughs> kapandı. Bu değerli tüfek esasında. Çünkü fabrika kapanmış.
Tarihi eser oldu.
Tabi. 36 kalibre. Beyefendi. Bir kovboylar kullanıyordu bunu, bir ben kullanıyorum işte. Evet, bir de Kızılderililer kullanıyormuş. Sizinki de burada.
O ne ya? Milattan önceye mi döndük? <laughs>
Beyefendi bunu biraz şimdi şey yapacağım. <laughs> Özgür Bey. Bunu vurursunuz artık herhalde ya. Bunu biraz sivri yapayım size. Biz gerçek karavancıyız beyefendi.
Tamam oldu.
Her boktan anlarız. <laughs> Anlıyoruz ama icraat yok beyefendi. Bir şey vuramıyoruz. Şunu şuraya bir sivri yaptım mı? Bir şimdi bir test edeceğiz şimdi.
Diyelim tavuk vuramadık. Başka yiyecek bir şey var mı arabada?
Olmaz olur mu beyefendi? Ne istiyorsunuz? İstokozundan, <laughs> ahtapotuna, kalamalarından, deniz börülcesine ne ararsanız var beyefendi. Böyle bıçağı tükürürler ya. Beyefendi.
Aynen.
Şöyle bir test edin istiyorsanız. Diyelim ki tavuk orada değil mi?
Yaklaşıp da mı?
Hop. Onun tabii bir sistemi var. <laughs> Özgür Bey onun bir sistemi var tabii de.
<laughs> Ben deneyeyim.
Bu beyefendi yemin ederim siz yerlisiniz ha.
Gördün mü?
<laughs> Hangi kabileden?
Milattan önce böyle yapıyordular.
<laughs> Beyefendi bu sizin elinize yakıştı.
<laughs>
O zaman tamam hadi hazırız. Gidiyoruz ha. Bizim işimiz bu kardeşim. Avcıyız biz ya. Bugün sizlere yabani tavuk yahnisi yapacağım. <laughs> Evet bir vuralım da tavuğu. Hadi bir saniye tüfeği de doldurayım. Özgür Bey. Görüyorsun değil mi?
Vay.
Ya beyefendi.
Tavuk için bunlar.
Bunlar özel tavuk. <laughs> Amerika'dan getirttim bunları. Bunlar özel tavuk. Tamam. Böyle kalsın beyefendi.
Biz de ilkel yöntemle devam.
Bakın şöyle bir çekin. Bakın havam olsun beyefendi. Nasıl?
Çok iyi.
İyi gözüküyor muyum?
Çok iyi.
Durun sizi de çekeyim bir. Yemin ederim var ya, tam şey, <laughs> aborjinler gibisiniz ha. <laughs> Sessiz sakin. Hadi gidiyoruz. Evet. Özgür Bey. Bakın burada avlanmışlar, görüyor musunuz? Ha?
Belki de bizim tavukları vurdular Taner Bey.
Ay o domuz vurmuşlar.
Domuz mu?
Domuz beyefendi. Gidiyoruz. Bak rüzgar çıktı, kokuları almaya başladım hafif. Yabani tavuk kokusu. <laughs>
Sanki sesleri de geliyor.
Bakayım.
Bak. Şu tarafta. Sessiz. Silahları hazırlayalım.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Hadi.
Hani bakayım. Vay vay vay, işte gerçek avcı be. İşte gerçek avcı be. Vallahi billahi helal olsun.
İlk atışta Taner Bey.
<laughs> Beyefendi, bu yabani tavuklar böyle mi oluyor? <laughs>
Demek ki böyle.
Vay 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 vay. But kısmı mı bu?
Sadece but var bu yaban tavukta. <laughs> Başka bir şey yok.
<laughs> Bunlar tüysüz galiba değil mi?
Tüyleri de yoğunmuş, evet. Hazır.
Evet, yok burada beyefendi yabani tavuğun özelliği o. Tüysüz bunlar.
Güzel.
But.
Kafası bacakları yok ama.
Hayır bunlar böyle beyinsiz. <laughs> Hadi ilk yemeğimiz çıktı.
Sıra sizde.
Sıra bizde beyefendi. Hadi vuracağız abi. Bugün vuracağız kardeşim. Bugün vuracağız. Bugün avcıyız. Gerçek avcıyız biz. Çakma avcı değil. Şurada bir kıpırdama var. Ben şuraya doğru gidiyorum beyefendi.
Evet, Taner Bey avını gördü. İşte bu. Vurdunuz mu Taner Bey?
Hayır.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Ay Allah.
Karavana.
Yok herhalde vurdum, bakacağım şimdi. Bak. Gerçek avcı boş fişekleri atmaz. Doğaya bırakmaz.
Cebine koy. Aynen.
Cebine koyar beyefendi. Ne koktu borut be. Ha?
Mis gibi.
Vallahi mis gibi. Bir dakika ben bir bakayım geleyim.
Beyefendi avı bulduk. Bulduk avı ama bu arada yılan ısırdı. İnşallah bir şey olmaz abi.
Panzehir de yok yanımızda.
Panzehir var.
Var mı?
Bak hemen kendim şey yaptım.
<laughs>
<laughs> Yılan buradan ısırdı beyefendi.
Tam oradan mı ısırdı?
Serçe parmağımdan bak.
Vay.
Tam dalga şey <laughs> daldayken vurdum. <laughs> Tam daldayken beyefendi. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Özgür Bey niye gidiyorsunuz?
Ya. <laughs> Dalını niye vurdun bunun? <laughs>
Beyefendi tam dalın üstüne tünemişken vurdum beyefendi.
Hadi gidip pişirelim şunları.
Al işte. Yabani tavuk yahnisi. Az sonra.
Doğanın güzelliğine bakar mısın Taner Bey? Yeşilliğe bak.
Hadi başlıyoruz. Yabani tavuk yahnisine. Özgür Bey bakın malzememiz burada. Çıkarttım hemen.
Hazır hepsi.
Düdüklü tenceremiz, soğanımız, patatesimiz, havucumuz, zeytinyağımız.
Zeytinyağı.
Hemen şimdi beyefendi çöpümüzü de alalım. Doğayı kirletmek yok. Bakın şimdi. Şipşak hemen. Beyefendi karavanda yaşam böyle bir şey işte Özgür Bey.
Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Havucumuz. Malzememiz de fazla değil. Bu da soğan. Soğane beyefendi. Şimdi pilav da yapacağım. Pilavı bunda da yapabilirim ama şunları hemen yıkıyoruz. Düştü, bir daha yıkayalım.
Bir daha yıkayalım. <laughs>
<laughs> Hijyen önemli. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi beyefendi? Diyeceksiniz ki bu ne diyeceksin ya? Acı sever misiniz acı?
Orta.
Hani acıyla aranız pek yok yani.
Yo var ama çok acı istemem.
Şunu atayım da tavşanlar yer. Tavşanın hakkı. Bugün de karnımız doydu Özgür Bey.
Dur daha doymadı. <laughs> Şimdi yemek yanar manar.
Bir tanesi yere düştü. Tamam. Dur onu yerden alalım, bir şey olmaz. Topraklı hafif. Dur yıkayalım. <laughs> Hafif topraklı ama yıkayalım değil mi beyefendi? Sakata gelmeyelim.
Yıkayalım, temiz olsun.
Evet.
Evet.
Şimdi zeytinyağımızı da dökelim efendim. Hakiki zeytinyağı bak. Sahte değil yani.
Karış.
Bunu da böyle koyarım ki şey olmasın diye. Fazla da şey değil.
Başlanmış yemek bitmiş yemek demektir.
Şimdi bir sote yapalım bunu.
Yaniden vaz mı geçtik?
Yahniden değil beyefendi. Yani yapacağız da. Ama ilk önce şeyleri bir kızartmamız lazım. Bunu şimdi uzağa park edeyim.
<laughs> Gürültü yapmasın.
<laughs> Çünkü ses
Ama rüzgar onun sesini bize getirir. Bence bu tarafa.
Nereye?
Taner Bey şuraya bir yere.
Ama oradan araba önler sesini. Araba önler. Uzatmayı da takalım.
Lütfen.
Telefon. Çalışır mı ilk şeyde?
220 mi?
İlk mı çalışır mı?
Çalışır.
İlk.
Onda. Vay.
Güzel.
Bak ses gelmiyor. Az geliyor herhalde. <laughs> Takıyorum.
Kaynamaya başladı.
Sote modunu alıyorum. Tamam. Bu şimdi sotede şey olacak efendim. Özgür Bey.
İçine su.
Nasıl su?
Gerek mi?
Beyefendi tavuğun kendi suyu var ya zaten. Su salacak o.
Vay.
İstiyorsanız koyayım biraz su.
Biraz koyalım, evet.
Emin misiniz?
Tabii tabii. <laughs> Sen bilirsin. <laughs> Aşçı sensin.
<laughs> Ama bak şimdi benim şeyde bıraktınız beyefendi.
<laughs> Karıştın mı?
<laughs> Hayır, buna şeye gerek yok. Bunu bir pirinç de koyun. Bunun içinde olsun hepsi ya.
Olur.
Değil mi? Hiç uğraşmayalım beyefendi.
Olur. Ha.
Bir pirinci alıp geleyim ben.
Ha.
Oo, ne unuttum biliyor musunuz?
Pirinç de bu kadar mı?
Pirinç. <laughs> Bu kadar beyefendi. Bu büyüyecek sonra. <laughs> Şeyi unuttum ya. Neyi unuttum biliyor musunuz?
Tuzu.
Hayır. Sarımsak. Sarımsaksız olmaz mı?
Önemlidir.
Şu acı sizi bozar mı?
Bozmaz.
Yalnız bu biliyorsun öldüren bir acı ha. Size söyleyeyim. Hemen bakın. Sarımsağımız efendim. Biraz su koyacağız buna. Vay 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 vay, dumana bak.
Evet. Bütün bütün. Oh.
Tuzumuz. Tuz yeter. Başka baharata gerek yok. Şimdi pirincimizi de atalım. Beyefendi.
Zamanı geldi mi?
Geçti bile. Sana bir şey söyleyeyim mi? Diyeceksin ki bu ne diyeceksin ya. Beyefendi böyle bir lezzet yok. Olur mu sizce bu yemek?
Olması lazım. Ağzımızın suyu aktı. <laughs>
Şimdi kapatıyorum. Hazır mısınız? Bak burada soğanlar kalmış. Hiç söylemiyorsunuz. Düdüklü tencereye bakalım da şeyine. Heh.
Patlamasın.
Kapattım.
Evet. Kaç dakika?
Yüksek basınçta 30 dakikada diyeceksin ki bu ne? Kemikleri de yiyeceksin. Okey beyefendi. Özgür Bey. 30 dakika sonra yemeğiniz hazır.
Hadi bakalım telefon.
Tutun o şeyi.
Okey.
Ne yapıyorsun? Telefon mu geldi? <laughs>
15.55'te açıyoruz.
Ne o? O zaten sinyal verecek bize.
Öyle mi?
Tabii.
Aferin, aferin.
Sinyalsiz olmaz beyefendi. Bu arada hafif bir aperatif bir şey alır mısınız?
Evet. Varsa?
Hazır. Şu kadar bir şarabımız var. Özel. Bakın bunu kaç paraya almışız var. Şeyi de var. Okuyun kaç yazıyor?
450.
4, şimdi kaç para acaba?
Euro mu dolar mı?
TL canım 450.
TL.
Buz ister misiniz?
Hayır.
Buzumuz yok zaten. <laughs> Evet. Vay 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 vay.
Cheers.
Cheers.
Nasıl?
Güzel, başarılı.
Çok iyi değil mi?
İki şişe daha lazım bundan.
Özel şarap bu beyefendi.
<laughs>
<laughs> Bekletilmiş bu. Az kaldı yemeğimiz oluyor ya. Çok az sonra. Özgür Bey kaç dakika kalmış?
20 dakikamız var.
20 mi?
Az kaldı.
Çabuk geçer ya. Zaman ömür geçiyor beyefendi. Bu mu geçmiş? Vay vay vay, sesler çıkıyor abi. Patlamaz değil mi?
Uzak dur o zaman.
Bunun özelliği bu, patlamaz beyefendi. Bilmem kaç tane şeyi var, güvenliği var. Yemeğimiz pişti efendim. Şimdi bunu bekleyebiliriz. Hani kendi basıncını atabilir ama biz beklemiyoruz değil mi? Bakın yaklaşın beyefendi. Bakın şimdi buhara bakın nasıl atıyor bak. Abi.
Of. <laughs>
<laughs>
Ah, mis gibi koktu. Mis gibi koktu.
Ha, koktu değil mi? Vallahi koktu ha. Yanmamıştır inşallah. <laughs> Yanmış mıdır?
İnşallah, <laughs> inşallah yanmamıştır.
Bir yanık kokusu da geldi sanki ha. Vay vay vay. Heh, duydun mu?
Değil mi?
Of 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 of. Bu ne ya? Beyefendi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sese bak.
Pirinçler niye hiç şişmemiş?
Sesi duyuyorsun değil mi?
Hadi başlayalım.
Nasıl pirinçler şişmemiş mi?
Şişme. <laughs> Aynen.
<laughs> Beyefendi pirincin özelliği bu.
Tombul değil.
Basmati bu. Bak bak. Bak nasıl kemikten ayrılmış gördün mü?
Olmuş olmuş.
Herhalde beyefendi. Vay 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 vay. Pilava bak be. Bunu hiçbir yerde yiyemezsiniz.
Tamam beyefendi, yeterli.
Dur bir tane daha koyayım. Yalnız sıcak ha.
Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Bir bakın şöyle bir koklayın. Evet Özgür Bey.
Test mi?
Test şu anda. Bakın bakalım puanı verin. Doğru söyleyin ama.
Çok başarılı.
Tavuğa da bakın beyefendi.
Çok başarılı.
Bak tavuğa bak abi. Şeyden valla.
Baksana nasıl.
Dağılıyor abi bak. Değil mi?
Biraz tuz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz. Bak benim şeye çatala. Avcıyız abi biz. Yok böyle bir şey abi. İnanılmaz. Özgür Bey.
Afiyet olsun Taner Bey.
Tadımlık işte.
Çok lezzetli ya. Değil mi? Bunu restoranda yesen İstanbul'da dünya parası.
Çok açız diye lezzet patlaması yaşıyor olmayalım.
Hayır.
Gerçek mi?
Baba buharda pişirdik bunu ya. Basınçta. Baksana patates bile diline şöyle damağına yapıştır dağılıyor. Kendi yağında. Tencere yemeği yaptık beyefendi. Kemiği de yiyeceğim ben. Kemiği atarız doğaya, kurtlar yesin.
Peki yanımıza bir misafir gelse ona ikram etmek için var mı?
Akşam. Evet.
Yok.
Ne var mı?
Yemek yemeğimizden.
Beyefendi burası ev mi? Misafir geliyorsa verecek süfreyi, gidecek, avlanacak, gelecek.
Ha doğru.
Bir de biliyorsun ben misafir kabul etmiyorum yani. Ben yasak.
Yasak.
Sana bir şey söyleyeyim, çok iyi ya. Bunu da böyle yiyeceksin.
Hı.
Baksana dağılıyor bak. Bak.
Vay.
Çok iyi abi. Kemiği atayım da. Hayvanlar yesin. Kemiği sıyır ya, elinle al. Ulan bir tabak daha olsa yerim ha.
Hı.
Ama fazla da şey olmaz.
Şimdi bir daha baş.
Akşam bir daha çıkayım hava. <laughs> Evet efendim, bir kamp. Neyimiz? Kampımız daha sona erdi. Kampımız yani değil mi? Kamp yaptık abi.
Tabii evet.
Evet, karavanda kampımız sona erdi. Bir başka serüvende görüşmek üzere o zaman Özgür Bey.
Görüşmek üzere. Zevk aldık bugün.
Aldınız değil mi?
Güzeldi evet.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
Tavuğu, pilavı, şarabı.
Çok lezzetliydi. Çok.
Evet, görmüş olduğunuz gibi karavancı olarak da beyefendi bakın çöplerimizi.
Her taraf tertemiz.
Evet, çöpümüzü de astık buraya. Efendim bunu bir çöp kutusuna atacağız. Duyarlı bir insan, vatandaş olarak.
Doğayı seviyoruz Taner Bey.
Evet, gerçi ülkede duyarlı pek vatandaş kalmadı ama. Hadi atlayın beyefendi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi. Ne kadar insandan uzak o kadar iyi abi. İnsan sevgim yok biliyorsunuz fazla. Ne kadar uzak o kadar iyi beyefendi. Kime yakın olurlarsa olsunlar, bana uzak olsunlar.
Sadece doğayı seviyoruz.
Biz doğacıyız efendim. Sınırlı sayıda arkadaş yeter. Hazır mıyız beyefendi? Hadi o zaman görüşmek üzere.
Hazırız Taner Bey. Görüşmek üzere.
Arrivederci, ci vediamo.
Ci vediamo.